Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Şimdi geçen hafta tam da bu kısımda kalmıştık. Bu kısmı da bu slaytı da işlemiştik ama tekrar etmek istiyorum sizlerle birlikte. Çıkarımların geçerliliğinin denetlenmesi demiştik. Bu kısım önemli bizim için. Var olan önermelerden yola çıkarak bir sonuca ulaşma işine biz çıkarım diyorduk zaten. Bunu biliyoruz. Çıkarımda öncüller birbirinden virgülle ayırıyoruz. Sonuç önermesi öncüllerden o halde sembolüyle ayrılıyor. Bu üç noktayla ne yapıyorduk? Ayırıyorduk. Yani çıkarımda, akıl yürütmede bu geçerliliği nasıl denetleyeceğiz? Aşama aşama gidiyoruz. Çıkarımın geçerli olması için doğru olan öncüllerden yanlış sonucun çıkmaması gerekiyor. Öncüllerim doğruysa yanlış sonuç mümkün değildir. Yani mümkündür ama o zaman geçerli olmaz. Geçerli olması için ne olması gerekiyor? Yanlış sonucun çıkmaması gerekiyor. Çıkarımlar iki yolla denetlenir demiştik. Şimdi e, birinci yol şuydu. Çıkarımda yer alan öncüller tümel evetleme eklemiyle yani ve bağlacıyla birbirine bağlayacağız. İlk adımımız bu. Çıkarımda yer alan öncülleri ama öncülleri bunu yapıyor. Öncüller için bunu yapıyoruz. Öncüller tümel evetleme eklemi olan ve ile birbirine bağlayacağız. İlk koşulumuz bu. Sonuç önermesini ne yapacağız? Sonuç ise koşul eklemiyle yani ise bağlacıyla öncüllere bağlanarak doğruluk değerleri belirlenir. Doğruluk çizelgesinin yorum sütunundaki tüm değerler doğru ise çıkarımımız geçerli olacak. Hemen örneğini sizlerle birlikte inceleyelim. Şimdi bu bizim birinci öncülümüz. P ise Q. İkinci öncülümüz P veya Q. O halde Q çıkarımı geçerli mi değil mi bunu denetleyeceğiz. Peki ne yapacaktık biz burada? Öncelikle bu öncülleri ve bağlacıyla birbirine bağlamamız gerekiyordu hatırlarsak. İlk koşulumuz buydu. Sonuç önermesini ise ise bağlacıyla bu öncüllere bağlamam gerekiyordu. Az önce kuralda böyle bahsettik. Birinci öncül, ikinci öncül, sonuç önermesi. Öncülleri birbirine ve bağlacıyla bağla. Daha sonra bu ve bağlacıyla bağladığın kısmı da sonuç önermesine ise ile bağla. Biçiminde koşul önermesine dönüştürmüş olduk. Artık bundan sonra işimiz daha kolay. Çünkü şu kısımda şöyle söylemiştik biz. Doğruluk çizelgesinin yorum sütunundaki tüm değerler doğru ise çıkarım artık geçerli hale gelmiş olacak. Şimdi Şimdi artık ne yapıyoruz? Ee, bu önermemizi, bu çıkarımımızı ne yapacağız? Tablo şeklinde inceleyeceğiz. Şimdi öncelikle hangi harfler var? P var, Q var. Değil var mı? Değil kesinlikle yok. O zaman P'yi Q'yu alıyorum. İlk öncülüm neydi? P ise Q. Bakın yazdım. P ise Q. Daha sonra P veya Q. Bakın bunda ne yapıyorum? Hemen yazıyorum. P veya Q'yu da yazdım. E bunların aralarında bir V bağlacı var. O halde bunun ikisini, yani tamamını yazmam gerekiyor. Daha sonra da önermenin artık şu ise ile bağlanmış kısmını, yani tamamını yazdığım takdirde artık inceleyebilirim. Artık bu kısım önermenin e, çıkarımın tamamının olduğu kısım artık benim için e, sonuç sütunu. Artık buraya bakacağım. Burayı inceleyeceğim. Şimdi P veya Q için değerlerimizden bahsedelim. Doğru ise doğru, doğru ise yanlış, yanlış ise doğru, yanlış ise yanlış. Bu değerler artık tartışılmaz değerler. Bu değerler hiç değişmiyor zaten. Yani P önermesi Q önermesi karşısında ya doğru olabilir ya yanlış olabilir. Q önermesi de benzer şekilde ya doğrudur ya da yanlıştır. Bütün olasılıkları yazmış olduk zaten. iki üzeri n'den iki tane harfin, iki tane önermem bulunduğu için ne oluyordu? dört farklı değer ortaya çıkıyordu. Şimdi ise de hangi kural vardı? P ise Q önermesinde. P ise Q'da ilk öncülüm doğru, ikinci de doğruysa doğruluk değerini alıyordu. İlki doğru, ikincisi yanlış ise yine ne oluyordu? Doğruluk değerini alıyordu. Fakat yanlıştan doğruya gidersem yanlış değerini alıyordu. İkisi de yanlışsa e zaten ikisi de yanlış. O halde yine doğru değerini alıyordu. Sadece yanlış değerini aldığı durum yanlıştan doğruya gidersek ne oluyordu? Yanlış değerini alıyordu ise bağlacı. Veya bağlacı nasıldı? Veya bağlacı şöyleydi. Herhangi birinin doğru olması durumunda önerme doğru. İkisinin de yanlış olması durumunda önerme yanlıştı. Hatırlarsak. Doğru ise doğru, evet doğru. Doğru veya yanlış, bir tanesinin doğru olması yetiyor bize doğru olması için. Yanlış veya doğru yine doğru. İkisi de yanlışsa yanlış değerini alıyordu. Şimdi bakın bu iki önermeyi oluşturduğum. O halde bu iki önermeyi V bağlacıyla bağlayacağım. V'deki kural neydi? İkisinin de e, doğru olduğu durumlarda önermem doğru. İkisinin de doğru olduğu durumlarda önermem doğru. Diğer durumlarda önermemin yanlış olması gerekiyordu hatırlarsak. Burada küçük bir yanlışlık yapmışız değerli arkadaşlar. Şimdi V bağlacında doğru ise doğru, doğru. Doğru doğru, yine buranın doğru olması gerekiyor. Yanlış doğru, buranın ne olması gerekiyor? Yanlış olması gerekiyor. Bir tanesi bile yanlışsa ne yapıyordu? Yanlışlıyordu. Ee, doğru veya yanlış, doğru ve yanlış, yanlış değerini alıyordu. Ne yapıyorduk? Şu kısımla şu kısım e, yer değiştirmiş olacak.
Şimdi geliyorum artık bu kısımla neyi? E, P'yi, şey pardon Q'yu ise bağlacıyla bağlamak kalıyor benim için. Artık ise bağlacıyla bağlayacağım. Bakıyorum. Doğru ise şuradan başlıyorum. Nereden başlıyorum? Buradan başlıyorum. Buradan Q'ya gideceğim. Ne yapıyorum? Buradan Q'ya gidiyorum. Bakın ise ile bağlıyorum. Doğru ise doğru, doğruluk değerini alıyordu. Burası doğru kısım olacaktı. Doğru iken yanlış olduğunda yine önermem doğruluk değerini alıyordu. Yanlışken doğruya gidersem yine doğruluk değeri. Yanlışken yanlışa gittiğimde yine doğruluk değerini almış oldu. Yukarıdaki doğruluk çizelgesinde yorum sütununun tüm satırları doğru değerini almıştır. Bu nedenle çıkarımımız ne oldu? Geçerli bir çıkarım olarak karşımızda bulunuyor. İkinci yolum ne? Bir çıkarımı, bir çıkarımın geçerliliğini denetlemek için öncüllerde değişiklik yapmıyoruz. Ne yapacağız peki? Sonucun değillemesi alınacak. Sonuç önermesinin değillemesi alınacak. Önermelerin değerleri doğruluk çizelgesi üzerinde belirtilir. Önermeler arasında tutarsızlık varsa çıkarım geçerlidir. Bakın, önermeler arasında tutarsızlık olursa çıkarım geçerli. Önermeler birbiriyle tutarlı ise çıkarım geçersizdir. Hemen bakıyorum. Birinci önermem, ikinci önermem ve sonuç önermesi. Ne yapıyorum? Önce ilk önermemi yazdım. P'yi yazdım. Q'yu yazdım. P ise Q'yu oluşturdum. P zaten burada var. Sonuç önermesinde Q. Sonuç önermesinin değilini yazıyorum sadece. Başka bir şey yapmıyorum. Ne yaptım peki? Doğru ise e, doğru, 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 yanlış, yanlış, doğru, yanlış, yanlış. Dört farklı değerini aldı zaten. İse bağlacıyla bunları birbirine bağlıyorum. İse de kural neydi? İlki doğruyken diğerleri, diğerleri doğruysa ne oluyordu? Doğruluk değerini alıyordu. Doğrudan yanlışa gidersem yine doğru değerini alıyordu. Sadece yanlıştan doğruya gidersem yanlış değerini alıyordu. Yanlıştan yanlışa gidersem yine doğruluk değerini alıyordu. Bakıyorum Q'nun değiline. Sonuç önermesi Q. Değilini aldım hemen. Doğruysa yanlışını alacağım. Tam tersi olacak zaten. Yanlış ise doğru olacak. Doğru ise yanlış olacak. Yanlışken doğru olmuş olacak. Şimdi ne oldu? Biz burada ne yapmış olduk? Çıkarımda geçen öncüller ile sonuç önermesinin değillemesi tutarsızdır. Bakın bunlarla şu değerlerle bu önermelerin P ise Q önermesinin ve P önermesi, bakın P önermesi, P ise Q önermesi ve değil. Şimdi çıkarımda geçen öncüller ile sonuç önermesinin değillemesi tutarsızdır. Bu nedenle çıkarım geçerlidir diyoruz. Neden? Bakın e, P ise Q önermesi, P önermesi ve değil P önermesinde nedir? Biri doğruyken diğeri de doğru. Bakın sonuç önermesi yanlış olarak karşımıza çıkıyor. O halde burada bir tutarsızlık var. Bu nedenle çıkarımı nedir? Geçerli bir halde bulunuyor. Yani önermenin değillemesi kesinlikle tutarsızlık taşıyorsa o halde çıkarımı ne olacak? Geçerli bir halde bulunmuş olacak. Evet değerli arkadaşlar, diğer örneğimizde haftaya sizlerle birlikte ne yaparız? Birlikte görmüş oluruz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Haftaya yine kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam edebilmek dileğiyle. Fakat bununla birlikte kitaptaki kitabımızda bazı örnekler var. Bu örnekleri de lütfen çözün. Sizin için faydalı olacaktır. Şimdilik hepiniz hoşça kalın değerli arkadaşlarım. Haftaya görüşmek dileğiyle.